Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafamızda balon patlatmaca oyunu oynayacağız.
E şimdi başlayalım.
İlk kimden başlayalım?
İlk ben de.
Öykü. Öykü.
Tamam önüne, önümüze dönelim.
Pembe. Pembe istiyorum.
Pembe istiyorsun. Ay, e, sağ mı sol mu?
Şor.
Sol. Sol.
Öykü bana bak.
Evet sıra Aras'ta. İyi misin?
Sağ mavi.
Sağ mavi.
Sağ mavi. Balonlar uçuyor. Aa, çok soğuk.
Ben sandım.
Çok soğuk.
Öykü sıra sende. Sıra sende. Ha, hangi taraftan? Sağ mı sol mu?
Hmm, kırmızı.
Sağda.
Kırmızı hangi taraftan? Sağdan mı soldan mı?
Şurada.
Soldan kırmızı.
Aa gel gelmedi ya.
Sende sıra Aras.
Sağdan mavi.
Ben uçtum.
Sağdan
Ay sağ neyse hadi mavi olsun.
Sağdan mavi. Öykü uç.
Yes!
Öykü.
Ee, pembe.
Ne taraftan?
Şöyle.
O iyi.
Yaşasın. Öykü'ye gelmedi.
Soldan kırmızı.
Soldan kırmızı.
Bana bakın.
Oh.
Öykü sıra sende.
Aa, pembe.
Ha, hangi renk?
Aa çok
Bunda.
Kırmızı.
Evet, mor mor.
Mor. Tamam. Önüne dön. Önüne babaya dön. Önüne dön.
Öykü. Bana bak. Öykü.
Güzel mi?
Güzel.
Ha? Tamam.
Bana bakın.
Hadi babaya bakın.
Üstüne geçti.
Tamam sonra bir şey olmaz.
Sen bekliyorum.
Aras sıra sende.
Sağdan sarı.
Sağdan sarı.
Anne. Ben sen.
Öykü sıra titreme o kadar Aras.
O çok soğuk.
Öykü sıra sende.
Bana bakın.
Yani istemiyorum.
Kameraya bakın.
Kameraya bak.
Ay istemiyorum.
Tamam renk söyle bir tane. Belki gelmez, sulu gelmez belki.
Hayır.
Hadi renk söyle.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Tamam. Kırmızı bakalım.
Öykü.
Aa,
Aa gelmedi.
İstemiyorum.
Öykü bana bak.
Ben istemiyorum.
Tamam istemiyormuş babası. Aras sen söyle.
Tamam.
Sol mor.
Sol mor.
Mor evet.
Tamam.
Sen çok. Ben çekeyim en iyisi.
Öykü nereye gitti?
Git otur sen de abinin yanına koş.
Hadi. Hadi gel çabuk çabuk.
İstemiyorum.
Bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Ne oldu?
İstemiyorum.
Neden? Islandın diye mi?
Ama abin de ıslandı. Hadi.
Ben üç kere ıslandım.
Titreme o kadar Aras be. Abartma o kadar.
Bana bakar mısın bir?
Sen büyük mü?
El sallar mısın bana? Bana bakıp el sallar mısın? <laughs> Aras, söyle.
Aras. Aras'la devam ediyorum o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
Hepsi bana mı gelecek şimdi?
Sen de otur mesela ben, ben patlatayım.
Tamam olur.
<laughs>
Olur olur.
Tamam olmaz. Aras söyle. Bir dahaki videoda.
Sağ, sağdan sarı.
Evet. Aras. Sağdan sarı.
Yok.
Ay.
Bana bak kapatma gözlerini. <laughs>
Evet devam et. Hızlı hızlı devam et.
Hızlı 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 hızlı.
Soldan beyaz.
Soldan beyaz.
Bana bak ama ya. Bana gözlerini aç. Gözlerini aç.
Öykü gelsene sen de ama.
Tamam orada dur. Orada dur sana patlatmasın hadi. Ama orada dur sana patlatmasın.
Aras söyle.
Hadi.
Soldan
İstemiyorum.
Tamam aşkım sen.
mor.
Ben su, su gelecek diye korkuyorum ben.
İnşallah. Yes.
Aa! Boş geldim sana.
Sağdan sağdan gri.
Hoş geldin.
Babacım bana bakıyorsun ama gözlerini açık bırakman lazım yani. Bak bakman lazım kameraya. Tabii canım. Neden kapatıyorsun ki?
Öykü patlatayım mı?
Boş ki
Neden?
Evet patat.
zaten o. O boş. <laughs>
Aa, susamıştım suyu da içtim.
Evet devam et.
Sağdan gri.
Sağdan gri, sağda gri kalmadı annem. Soldan gri versen.
Soldan gri patlasın.
Tamam soldan gri ver.
Verdim.
Ah.
Çok güzel. Sağdan eee, kırmızı olsun.
Olsun.
Sağda bir tek kırmızı kaldı. O da boş zaten.
O da boş zaten. Aynen. Allah ben de. Evet şimdi gitsin o önemli değil.
Ya gidiyor.
Şimdi sen bana yeşil, sarı, mavi, gri renkler kaldı. Söyle.
Sarı.
Sarı. Hazır mısın?
Evet. Yes.
O kapıyı
Kırmızı.
Kırmızı yok anneciğim dedim ya.
Ne var? Yeşil.
Yeşil, sarı, mavi.
Tam yeşil.
Hazır mısın?
Değilim.
Bence hazır ol.
Değilim.
En doğrusu bu.
Tamam.
Evet. Mavi, sarı, yeşil, gri.
Abi. Bu çok zor.
Yine boş geldi.
Hazır mısın oğlum?
Hazırım.
Çok hazır olman lazım bu sefer. Çok ağır sanki.
Devam et.
Şimdi bence mesela bu kalanda sen oturabilirsin, Aras patlatabilir.
Hı.
Aynen ben oturacağım.
Tamam hadi gel.
Şimdi söyle.
Hangi renkler?
Ama haksızlık bu.
Ama Öykü'nün yerine senin oturman gerekiyor.
Anne hangi renk?
Ama Öykü hangi renkler kalmıştı?
Çünkü Öykü kaçtı.
Gri, mavi, yeşil, sarı.
Mavi var, boş. Mesela sarı güzel bak, o da boş. Çok da şişik değil.
Gri.
Tamam gri olsun.
Yetişebilecek mi Aras?
Tabii çekersek.
O kadar dolu diyorsun.
Baba ben bunu çekemedim.
Sarıyı al oğlum. O da griye benziyor zaten.
Ay insan serinliyormuş. Güzel ya. Serinledim.
Yeşil mi mavi mi yapsak şey mi?
Yeşil.
Yeşil yap. Oo, o da o da ağırmış.
Biraz tepeme yapsam mı?
Yes. Başka mavi mi gri mi?
Mavi.
Oo, onda çok su yok ya.
Mavi. Arkama patlattı gibi.
Ah. Şimdi tamam
Ve bir dakika.
E tamam bitti mi?
onu bırak. Onu bırak. Bir tane şey kaldı. Şöyle son bir tane az sulu olan ben tutayım onu.
Bu da olsun. Bu da olsun.
Şöyle.
Evet.
Şöyle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dur.
Bu çok soğukmuş.
Anne yeşil kaldı sadece. Sadece.
Evet, son yeşil.
Oh.
Öykücüm nasıldı?
Evet.
Serinledin mi?
Annem de bayağı ıslandı. Arkadaşlar izlediğiniz için tak teşekkür ederim. Takipte kalmayı, yorumlarınızı ve abone olmayı bekliyorum. Görüşürüz.
Öykücüm görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.